Arkadaşlar bugün Güngörmez Güneşkaya Kanyonu'ndayız. Doğa harikası bu güzel yerdeyiz ve bugün mağaraları ve doğal su akıntıları olan yerleri sizlere göstereceğiz. Buyurun hep beraber izleyelim.
Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Güneşkaya Kanyonu'na doğru yaklaştık. Çok güzel bir yer. Şöyle güzel yarıklar, mağaralar, kanyonlar falan var. Şu alt tarafından bir dere geçiyor. Ailece gelinip piknik yapılabilecek, kahvaltı yapılabilecek güzel bir yer. Şu ileride bir mağara var. Şimdi oraya doğru da gideceğiz. Şu deresini çekelim bir yakından. E şuradan bak, mağaraya doğru gireceğiz zaten şimdi ya.
Tamam, güzel.
Şu yan tarafta ateş falan, falan yakmışlar. Şöyle alalım. Şu ileride de zaten bir tane mağara varmış. Oraya doğru da gideceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, buradaki mağaraya doğru gidiyoruz. Şöyle. Burası bu kadar bir yer ya.
Tam anlamıyla doğal yapı.
Aynen.
Çok iyi bir akustik ses var orada da.
Oo! Merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi Laladere piknik alanına geldik bugün. Yolu kapatmışlar. Giriş çıkışlar yok zaten. Toprak dökmüşler. Biz de yan tarafından geçtik usulacık.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Laladere'deyiz görüldüğü üzere. Gördüğünüz üzere doğa harikası bir yer ve doğal bir dere ve doğal bir yapısıyla bir piknik alanı.
Bakalım, bugün gezintiye çıktık. İş yok bugün. Malum pazar günü. Buradan şimdi Kıyıköy'e doğru gideceğiz. Oradaki Aya Nikola mağarasını da çekeceğiz orada. Güzel bir videomuzu tamamlayıp oradan e, bugün aslında niyetimiz de İnada tarafına gitmekti. Demirköy'e gitmekti. Buradan Zulala T V Gökhan abiye selamlar. Şu an Demirköy'de kendisi. Rum, aynen, Rumeli T V ile çekim yapıyor zaten.
Buradan selam olsun aynı zamanda.
Bizim de reklamımızı yapıyor sağ olsun. Allah razı olsun. Her türlü yardımımıza da koşuyor.
Ve güzel yerleri gezmeye devam ediyoruz. Bilindiği üzere Trakya'mızda gerçekten çok güzel gezilip görülmesi gereken yerler var. Ve bunlardan öncelikle Laladere ve Kıyıköy mevkileri deniz yapısı olaraktan çok önemli.
Aynen.
Bugün de Güngörmez Kanyonu'nu gezdik ve orayı çekimlerimizi tamamladık. Şu an Laladere'deyiz. Ve bundan sonraki Aya Nikola bildiğiniz üzere Trakya'da önemli bir yer ve Bizans döneminden kalma önemli oyma ve tarihi eserlerden bir tanesi.
Evet. Evet arkadaşlar, Güngörmez'i geçtik şu anda. Güngörmez'in ilerisinde orman içinde doğal bir su kaynağı var. İnsanlar su almaya gelmişler. Piknik yapan arkadaşlar var. Güzel gölgelik bir yer. Şimdi buraya geleceğiz. Hep beraber bakalım.
Buradaki buranın suyu da gayet güzel. Biz de almıştık sürekli çay demlerken yaptığımız zaman çayı falan güzel. Hatta şu gölgelik olan yerleri falan çok iyi. Piknik yapmaya geldiğimiz zaman hemen aşağısında bir dere akıyor zaten. Orada da balık tutabiliriz. Yani çok büyük olmasa da güzel yani. Yenecek gibi bir tavalık falan balık çıkıyor yani. Evet arkadaşlar, korona var ama sıkıntı yok. Çok şükür kazasız belasız bugünleri de atlatacağız. Bakalım, o dereye girenler var. Balık mı tutuyor onlar, ne yapıyorlar?
Bilmiyorum ki abi.
Bir bakalım insan, evet bizim dayı serpme mi o elindeki ya?
Serpme serpme.
Bakalım hemen biz de şimdi üç beş muhabbet çevirelim. Merhaba.
Merhaba.
Şöyle güzel kaynağımız. Şöyle evet, oltayla balık tutanlar var. Abi rast gelsin.
Rast gelsin.
Rast gelsin. Nasıl abi, var mı şey?
Yok ya. Hep ufak tefek onlar.
Pek büyük çıkmıyor abi buradan yani. Biz de geçen gün oltayla gelmiştik.
Ha?
Rast gelsin abi.
Merhaba. Ya biz zaten buraya gelmiştik Mesut abilerle ya şeylerle.
Aynen. Aynen.
Merhaba. Çekelim çekelim gelin. <laughs>
Açılmadı ki.
Fark etmez, problem değil ya. Kalktı her şey. Tamam. Güngörmez'in ilerisinde kalan su kaynağına geldik ve görüldüğü gibi koronadan sonraki ilk günler normalleşme süreci hızla devam ediyor. Rast gelsin abi, nasıl balık var mı?
Ufak tefek.
Hiç yakalamadınız galiba bir şeyler.
Azıcık. Yakaladık yakaladık var.
Torbada mı?
He, torbada.
Abi bakabilir miyiz balıklara da? Rast gelsin. Çekelim şöyle.
Torbanı
Evet arkadaşlar, derimizdeki normal balıklar.
Evet.
Bunlar kefal değil mi şeyini?
Evet, kefal aynen.
Aynen.
Kara kefal.
Şöyle. Çek böyle.
Kara balık.
Arkadaşlar merhaba. İyi günler, merhaba. Atarsan serpmeyi atalım şöyle.
ha, atacağım.
İleri mi?
Ha.
Boy, boylu takım mı abi?
Boyun takımı. Şöyle.
Yok, şaman aynen.
Bir yandan temizlik. Evet tabi. Hem temizlik hem şeyli.
Hepsi bir arada.
Şimdi şuradan sallayalım.
Evet arkadaşlar, şu an abimiz serpmemizi hazırlıyor.
Belli bir izlenme şeyi olduktan sonra ne yapacaksın hani, ne yapacaksın? Ne yapacaksın, ne paylaşacaksın da beğeni al.
Rast gelsin diyelim.
İnşallah.
Bol şanslar. Haydi abi.
Ve ştak.
Ay iyi açıldı.
Maşallah abi, uzmansın bu konuda.
Buradaki balık köke girmiştir. Aa var var ya.
Var var,
Var iki,
Ha var.
şansımıza yakaladık abi.
iki üç tane var.
Küçüklerden. Aynen şurada.
Ya karabalık var.
Ufak.
Oo bak kumcu var abi ya.
Neye niyet neye kısmet.
Bak şu şey.
O mu da kumcu?
Aynen.
Evet evet.
Ama bu ufak tabii.
Ha, kumcu.
O yukarıdaki şeyde de Laladere'de de vardı bu ya.
Ufakları atıyoruz ya.
Aynı şekilde.
Aynen. O diğeri daha ufaktı herhalde, o kaçtı ya.
Kumcu.
Ha bak burada.
O da mı kumcu?
O da aynısından.
Bunların büyükleri çok lezzetli ha.
Şöyle göstersene.
Küçükler hemen geliyor.
Ah.
Bu sezonun ilk balığını da tutmuş olduk manayla.
<laughs> Nasıl alalım? on sekiz kiloya kadar hep saldık abi Değirmenköy'de ya.
Arkadaşlar son durağımız olarak Kıyıköy beldesine geldik. Şu an işte burada Aya Nikola Kilisesi ve sahil manzarasını sizlerle buluşturacağız. Ve bununla beraber turumuzu tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Kıyıköy Kilisesi'ne geldik şimdi. İçerisine doğru gireceğiz. Tarihi bir kilise. Bakalım şuradan yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, ismi tam olarak şurada yazıyor tabelada gördüğünüz gibi. Şu yan taraftaki ufak oyuklardan başlayalım. Şöyle burada herhalde daha önceden oda gibi bir yer varmış. Şu yan tarafa doğru bir geçişi var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan. Sonradan tabii yıkılıp dökülmüş. Şuradan bir merdivenleri, bir şeyleri varmış. Biraz şurada gördüğünüz gibi kare gibi etrafı. Şuradan şöyle biraz içeriye doğru ilerleyelim. Evet, şurada bir odası var. Bu şekilde. Sol tarafta herhalde bu baş koltuk gibi bir şey oluyor. Şurası var. Şu yan taraflara hafiften bir oyuklar var. Defineciler herhalde biraz kazıp aramışlar. Bir şeyler bulmaya çalıştılarsa. Şöyle üst taraflarını göstereyim. Şöyle. Ya bu bayağı bir eski. Şu anda şu yan odalara da geçit yerleri var. Şimdi oraları da gireceğim. Her tarafını çekeceğim. Şöyle detaylı bir şekilde gösteriyorum ki. Şu haç işareti gibi mi yoksa sonradan mı olmuş? Şurada bir sürü oyuklar, şeyler falan var. Şimdi şurada gördüğünüz gibi önceden burada herhalde merdiven varmış. Tabi orada deforme olmuş. Kullanılmaya kullanılmaya seneler sonra şöyle şu ilk odayı bu şekilde göstereyim size. Şimdi geçelim asıl kısma. Şöyle buradan şöyle şu merdiven kısımları, şu hat yerleri falan belli oluyor zaten. Daha önce şuradan da birkaç basamak varmış. Şuradan. Zaten bu yukarıdan daha önceden e, iler bunun bir üst katı da varmış. Daha sonradan çöktüğünü falan söylüyorlar. Şimdi şuradan girelim yavaş yavaş. Bana lan yılan gibi. Şöyle. Evet. Oh, buraya ışık koymuşlar. İçerisi rahat görünsün diye. Ve şuradan sağ taraftan başlayalım. Şu sağ tarafta gördüğünüz gibi şöyle bir çıkıntılar. Şu üst katları gösterelim. Şu üst katlarda bildiğiniz perde askıları gibi bir şeyler var. Tabi bunların anlamları da vardır. Şöyle burasını yine şu diğer taraftan bir geçit yeri mi olmuş? Sonradan mı kırmışlar?
Şuraları şöyle gösterelim. İç kısımları. Şu yerlerde yine dört köşe oyuklar, kesitler falan var. Sonra şu kısımlarında şöyle üç tane bunlar toplamda. Sonra buradan yine diğer odaya bir geçiş yeri var. Ve şurasını şimdi buradan diğer tarafa yavaş yavaş geçelim. Şimdi şöyle baktığımız zaman şu ön kısımları bildiğiniz mezar gibi duruyor. Bir, şöyle baktığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş tane. Şöyle ilk şu kısımları da gösterelim. Evet, şurada bir tuğladan yapılma yerleri var. Burada bir oyuklar, işaretler falan varmış daha önceden. Şöyle yukarıları kubbe şeklinde. Yoksa ışığı alıp gelsene be.
Göstermiyoruz şuraya.
Şöyle şuradan yani herhalde bir havalandırma yeri gibi bir yer yapmışlar. Şimdi bunun da bir alt kısmı var. Şimdi oraya da yavaş yavaş ineceğim ben. Şuradan gördüğünüz gibi bir merdiveni var. Şöyle alt odasına. Su mu dolu orası ya? Şöyle merdivenlerden yavaş yavaş. Evet, şu şuraya giremeyeceğiz. İçerisi su dolu şu anda. Kurbağalar falan da yüzüyor suyun içinde. Şuradan yine şöyle yarılmış bir yer var. Oo, komple yarılmış lan. Bildiğiniz bölme gibi bir yer olmuş. Şu diğer taraftan çekelim orasını ve gösterelim şu merdivenleri falan. Şöyle şu tarafı gösterelim hemen. Buraya hamam diyorlardı daha önceden de. Hamam olduğunu söylüyordu diğer arkadaşlar. Şöyle du- duvarlarda oymalar. Şu üst kısmı yine kubbe şeklinde. Şöyle şu tarafta işlemeler falan var duvarların dibinde. Şöyle diğer odalara doğru geçelim bakalım. Orada neler var. Şurada bir uzun koridor var. Oradan şöyle ilerleyelim. Burası şu duvarlar falan çatlamış. Buradan da şu diğer odaya doğru bir geçit var. Şuradan da şöyle. Zaten yarılmış, patlamış her yer. Buralarını kazmışlar herhalde biraz.
Buradan da son çıkış yeri. Şurada havalandırma yerleri falan var herhalde. Şu yukarısını açmışlar. Şurasını kırıp dökmüşler. Şu yanları biraz oymuşlar. Para aradılar herhalde. Şöyle en son dış kısmından da bir çekim yapayım. Şöyle odamız. Şu ilk girdiğimiz yer. Şu en sondaki kare olan yer. Oradan şu iç kısmından geldik. Buradan bu kısma kadar girdik.
Şuraya da oturaklar var.
Hangisi? Şimdi bir iki yeri daha var. Orasını da gösterelim oturaklı olan. Yani şurası. Şimdi önemli bir yeri var. Şimdi şu tarafa doğru. Yani şöyle bir yer. Şu, şurada herhalde bir duvar varmış. Daha önceden yıkılmış. Evet arkadaşlar, kilise bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi. Bunu da tekrardan söyleyelim. Hani bizim niyetimiz aramak, kazmak, define bulmak değil, böyle yerlerin videosunu, fotoğrafını çekip paylaşmak.